Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ankara'da koşulacak olan ikinci altılı ganyanın üzerine şablonumu, değerlendirmelerimi paylaşacağım. Ama öncesinde bugün İstanbul'da meydana gelen deprem dolayısıyla herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah beterinden korusun diyorum. Çok fazla da böyle konular hakkında konuşamıyorum. Ben 5. koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan üzerinde değerlendirmelerimi yapmak istiyorum. Günün 5. koşusuyla birlikte Ankara'da ikinci altılı ganyan start alacak. Ben ilk sıradan şansı 11 numaralı Asaf Baba'ya vermek istiyorum. 11 numaralı Asaf Baba özellikle Müslüm Çelik'in tercihi burada dikkat çekici. Son koşusunda bu safkana Mehmet Keskin bindi. Yarın Müslüm Çelik binecek. Yaklaşık 5 tane kayıtlı galobu bulunuyor. Müslüm Çelik seviyesinde ve klasmanındaki bir jokeyin 51,5 kilo deklar olması çok önemli. Ben ilk sıradan 11 numaralı Asaf Baba diyorum. İkinci sıradan 6 numaralı Dinamit diyorum. Dinamit'in son koşusu gerçekten çok güzeldi. Çok başarılı bir üçüncülük elde etti. O gün için pist biraz hafif yumuşaktı. Yarın ne olur bilemiyorum ama yine Mehmet Salih Çelik'le birlikte ikinci sıradan 6 numaralı Dinamit demek istiyorum. Üçüncü sıradan 1 numaralı Erdi Bey demek istiyorum. Erdi Bey her ne kadar ekseriyetle kum pistte koşan, başarılı olan bir safkan olsa da çim pistte 2 tane galibiyeti bulunuyor bu ismin. Ön taraf çok süratli giderse eğer sonlardan çok etkili gelebilir. Dördüncü sıradan 2 numaralı Oğlum Faruk demek istiyorum. Oğlum Faruk da tam bir çim atı. Çimde çok başarılı koşular koşabilen bir safkan. 4 ay arası vardı. Aradan sonra 3 tane yarış gördü. Kondisyon açığını tamamladı. İsmail Katı ile birlikte yarın etkili bir koşu gelebilir kendisinden. Son sıradan da Hışman Çizik'in kantarmasını çok yakından tanıyan Hışman Çizik'le birlikte 4'te 3 yapan 3 numaralı Özerdem demek istiyorum. Özerdem çimde de kumda da başarılı yarışlarını devam ettiriyor. Ekseriyetle de çimde başarılı olan bir safkan. Ben Hışman Çizik sevdiği pilotuyla birlikte bir şans vermek istiyorum. Bu koşuyu bu saydığım isimlerle birlikte geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu maiden bir mücadele. Ben ilk sıradan şansı 11 numaralı Family Angel'a vermek istiyorum. Şimdi ben bu safkanı yakından takip ediyorum. Koşmuş olduğu ilk koşusundan beri benim özellikle yakından takip ettiğim bir isim. Aradan sonra iki tane yarış gördü. Son koşusunu Ahmet Çelik'le birlikte start aldı. Yarın Mehmet Salih Çelik binecek bu safkana. Bir tane kayıtlı işi bulunuyor şu an için. Bir tane tatminkar galobu bulunuyor. Ben takip atım olduğu için ilk sıradan 11 numaralı Family Angel demek istiyorum. İkinci sıradan 16 numaralı Sardinya demek istiyorum. Sardinya'da ilk koşusunu Ankara'da çimle koştuktan sonra yaklaşık 5 ay ara verdi. Antalya'da Vedat Abiş'le birlikte bir yarış gördü. Bu koşuya da kapalı gözlük aksesuarı ilave edilerek piste çıkacak. Takı değişikliği iyi bir sonuç verirse eğer önlerde görebiliriz 16 numaralı Sardinya'yı. Sonrasında 6 numaralı Truva Mehmet diyorum. İlk koşusu gayet güzeldi. Gayet tatminkar bir koşuydu. Adana'da koştu. Mehmet Salih Çelik'le birlikte fena bir koşu çıkartmadı. Yarın şansını Ankara çiminde deneyecek. Ankara çimi kendisine daha iyi gelebilir. 6 numaralı Truva Mehmet'e de mutlaka bir çarpı atalım diyorum. Sonrasında 1 numaralı Botswana demek istiyorum. Vedat Kahraman ekürüsüne ait diğer safkana binmişti. İlk koşusunda dedektife binmişti. Bu yarın için 1 numaralı Botswana'yı tercih etmiş. Tabii ki Vedat'ın tercihi önemli. 1 numaralı Botswana'ya da bu maiden grupta bir çarpı atalım diyorum. Sonrasında 8 numaralı Gold Z demek istiyorum. Gold Z de çimde başarılı koşularını devam ettiriyor. Son koşusunu yine Mehmet Salih Çelik'le birlikte start almıştı Adana pistinde. Bir boy geç çıkmıştı. Koşudan ikinci olarak ayrılmıştı. Bu arada dikkat ederseniz Mehmet Salih Çelik'in burada birçok ata binme şansı varken benim takip atım olan ilk sıradan da önerdiğim 11 numaralı Family Angel'a bindi. Bu da önemli bir dipnot olarak size aktarmak istiyorum. Özellikle 11 numaralı Family Angel çok sürpriz çıkacaktır yarın. Yani genel puanlamada geri planda çıkacaktır. Mutlaka bir çarpı atalım. Dediğim gibi Gold Set'te çimde başarılı koşularını yapabilen bir safkan. Ankara çiminden kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. Son sıradan da son koşusunda birazcık kıpırdanma gördüğüm 15 numaralı Rose Joy demek istiyorum. Rose Joy son koşusunda bir kıpırdadı. Adana pistinde Fesih Çetin maçla birlikte start almıştı. Yarın şansını Ankara pistinde deneyecek. Saydığım isimler eksik koşarsa eğer mutlaka ve mutlaka devreye girebilir. 11 numaralı Rose Joy'a da bir çarpı atalım. Yeri olan dostlar bir çarpı atsınlar. Geçiyorum. Günün en önemli mücadelesi Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı koşusuna.
Evet, günün merakla beklenen koşusu Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu. Ben burada ilk sıradan şansı 4 numaralı Gökberk demek istiyorum. Bana göre bu grupta ayağına en seri isim 4 numaralı Gökberk. Startla birlikte liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere. Ben yarın için 5 numaralı Peter in Motion'ı koşunun gidiş hattına baktığımız zaman ikinci planda değerlendirmek istiyorum. Yani Gökberk kafayı alacaktır. I Have a Dream çok fazla üstüne gitmeyecektir. Peter in Motion'da sonlardan gelmeye çalışacaktır Galibe ile birlikte. Ben Gökberk'in güçlü bir at olduğuna inanıyorum. İlk sıradan Gökberk diyorum. İkinci sıradan da sonlardan çok ciddi gelmesini bekliyorum. 5 numaralı Pietro in Motion'ın. 4-5-5-4 bana göre burası için ayrımsız sıralama olacaktır. Geçiyorum günün 8. koşusuna. Günün 8. koşusu güzel bir 3 yukarı koşusu seyredeceğiz burada. 1500 kumda koşulacak. 3 yukarı İngilizler kısa vade handikap 24 koşuda start alacaklar. Şimdi bu koşunun gidişatına baktığımız zaman Sword Master, Patrick Wilding, Sweet Sacrifice bağlasan durmayacak isimler. Koşu çok hızlı başlayacak. Yani bu koşuda Patrick Wilding olmazsa Sword Master özellikle son koşusunda performansı mükemmeldi ama Patrick Wilding mutlaka üstüne gidecektir Vedat'la birlikte. Yine aynı zamanda Sweet Sacrifice yani mutlaka kaçacaktır bu isimde. Ben koşunun çok sürate bineceğini düşünüyorum. Riyakar'ın da sevdiği pistte, sevdiği jokey ile birlikte sonlardan çok etkili gelmesini bekliyorum. Gün nezdinde benim bankom 1 numaralı Riyakar. Ama yalnız ön tarafta Sword Master'ı boş bırakırlarsa, Vedat Sword Master'ın üstüne gitmezse Sword Master yani için çok ciddi bir sürprize imza atabilir bu grupta. Riyakar'ı geride bırakabilir. Ben banko tercihimi 1 numaralı Riyakar'dan yana kullandım arkadaşlar. Geçiyorum günün 9. koşusuna. Günün 9. koşusu 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde start alacaklar. Ben ilk sıradan şansı 2 numaralı Muallim Bey'e vermek istiyorum. Muallim Bey ara sonrası 2 tane yarış görmüştük. Kısa vade 6 ve kısa vade 9 koşularında. Sonrasında bir handikap 15 kendi grubuna döndü. Bir takı değişikliğine gidildi. Kulaklık aksesuarı çıkartıldı. Ve Çetin maçla birlikte güzel bir birincilik elde etti. Yarın iki tane galopla bu koşuya gelecek. Yine aynı şekilde kazandığı takılarıyla birlikte koşacak. Ben ilk sıradan 2 numaralı Muallim Bey demek istiyorum. İkinci sıradan her ne kadar 103 gün arası olsa da 3 numaralı Twine Lannister diyorum. Şimdi güzel bir koşu bekliyorum kendisinden.
Üçüncü sıradan 4 numaralı Vahşi Bavikal demek istiyorum. Vahşi Bavikal da Salih Çelik'le birlikte start alacak. Yaklaşık 5 aylık bir arası bulunuyor bu safkanın. Bu 5 aylık arada Urfa pistinde çalışmalarını sürdürdü. Son galobunu da Ankara'da yaptı. Güzel bir dön dolaş yaptı Ankara'da da. Koşu çok sürate binerse eğer sonlarda etkili gelebilir diyorum. Sonrasında 5 numaralı Golden Native demek istiyorum. Golden Native de ilk koşusunu Akın Sözen'le birlikte Ankara'da kazandı. Daha sonrasında Adana pistinde başarısız bir koşusundan sonra tekrar kazandığı piste geri dönüyor. Çalışmalarının tamamını Ankara Hipodromu'nda devam ettirdi. Yani çok uzun süredir galop yapıyor bu safkan. Şöyle bir baktığımız zaman yani 11. ayın 3'ünden beri galop yapıyor. 12. ay, 1. ay, 2. ay, 3. ay. Yani safkan koşmuyor ama sürekli galopta, çok yeterli, çok tatminkar hazırlıkları bulunuyor. Bir çarpı mutlaka atalım. Yeri olan arkadaşlar bir çarpı atsınlar. Son sıradan da 1 numaralı Bolt Line demek istiyorum. Bolt Line'da ayağına çok seri, çok pırpır bir isim. Çim pistteki ilk koşusunda bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Mehmet Ali Akgöbek'le birlikte koşuyu lehine çevirebilir diyorum. 1 numaralı Bolt Line'da da mutlaka bir çarpı atalım, yeri olan arkadaşlar değerlendirsinler. Geçiyorum günün son koşusuna. Günün son koşusu 3 yaşlı İngilizler maiden bir mücadele bizleri bekliyor. Ben ilk sıradan şansı 2 numaralı General Sherman'a vermek istiyorum. General Sherman 7 ay gibi bir ara verdi. 7 ay aradan sonra 2 tane yarış gördü. Şimdi çim piste çıkacak, formunu üst seviyeye taşıdı gördüğü yarışlardan sonra. İlk sıradan 2 numaralı General Sherman demek istiyorum. İkinci sıradan 15 numaralı Summer Storm demek istiyorum. Summer Storm'un son koşusunu gayet beğendim. Müslüm Çelik'le birlikte bir ikincilik elde etti. Yarın ikinci sıradan değerlendirmek istiyorum bu safkanı. Üçüncü sıradan 14 numaralı Saturn Rain demek istiyorum. Düşman Çizik'le birlikte yarın güzel bir koşu bekliyorum kendisinden. Son koşusu da bu safkanın gayet yeterliydi. En azından bu grup için gayet yeterli. Dördüncü sıradan 13 numaralı Skorer demek istiyorum. Selim Kaya tercihi benim için önemli. İstanbul'da 2 tane koşu gördü bu safkan. Yarın Ankara'ya gidiyor. Ankara'da 2 tane galop yaptı. Selim Kaya'nın tercihi benim için önemli. Mutlaka bu isme bir çarpı atalım. Sonrasında 11 numaralı Grey Empires demek istiyorum. Grey Empires da İzmir ve Antalya'daki yarışlarından sonra Ankara çimine geldi. Ankara çiminde saydığım isimler eksik koşarsa eğer muhakkak ki Ahmet Çelik'le birlikte devreye girecektir. Bu safkan diyorum.
Sonrasında gruba baktığımız zaman 4 numaralı My Boy Efe demek istiyorum. My Boy Efe'nin bir şartlı 19 koşu kaydını daha görmüştüm. Ama bu yarın için bu koşu tercih edildi. Adana'daki şartlı 19 koşudan silindi. Bu koşu tercih edildi. Buraya gelirken de iki tane galop yaptı Adana'da. Yarın Fesih Çetinbaş'la birlikte etkili bu koşu izleyebiliriz. Son sıradan da Ali Yıldız'ın tercih ettiği 6 numaralı Thunder Horse demek istiyorum. Antalya ve İzmir hipodromlarından sonra yarın Ankara Hipodromu'nda şansını deneyecek bu safkan. Antalya'da bir tane galobu bulunuyor. Galop görüntüsü fena değil. İdman pistinde fena görünmüyordu bu safkan. Saydığım isimler çok çok eksik koşarsa eğer mutlaka Ali Yıldız klasını konuşturabilir. Bir çarpı atalım yeri olan dostlar değerlendirmeye alabilirler. Yarın için Ankara yorumlarım bu kadar. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şanslar ve mutlu günler diliyorum.